Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar siz de biliyorsunuz ki artık e, kamerayı eline alan YouTube videosu çekip paylaşıyor. Bunlardan bir tanesi de benim yani. Ee, bunu neden söyledim? Yani kamerayı alıp da konuşmak çok basit. Hele bu şimdiki analiz edeceğim Cem Türk arkadaş gibi diksiyonun, konuşman çok güzelse tabii ki medyatiksin, daha öne çıkıyorsun yani. Bu bir gerçek. Ee, yani YouTube'da video yaptığınız, video çektiğiniz zaman adım adım da ile, olsa ileri gidersiniz. E, diksiyonunuz ve konuşmanız güzelse bu sizi daha çok öne atıyor. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki son zamanlarda ya Türkiye'yi kötülüyorlar ya da Almanya'yı kötülüyorlar. Türkiye'yi nasıl kötülüyorlar? İşte Türkiye'den Almanya'ya göç edip de olur olmaz şeylere tam böyle o olaya sahip olmadan Almanya'yı böyle göklere çıkartıp anlatan insanlar var. Yani orada da hata yapıyorlar. Bir de diğer taraftan da Almanya'yı olur olmaz şekilde matematik tuzağı yapıp orada bir politika, ince bir politika var, onu anlatacağım şimdi, onu yapıp bilinçli yapılıyor ya da yapılmıyor bilmiyorum. Ben yalanın bilinçli olduğunu sanmıyorum. Ben cahillik olarak görüyorum bunu. Bu Cem Türk arkadaşta olduğu gibi. Ee, şimdi önce bir onun videolarını izleyelim arkadaşlar. İki tane videosunu size izleteceğim. Sadece iki videosunu analiz edeceğim. Başka videosuyla uğraşmak istemiyorum. Yani kafa yormak da istemiyorum. Bunu ispat ettikten sonra da bu iş burada bitecek. Önce bir videosuna bakalım biz bunu.
Herkese selam. Alman ekonomisinin Türk ekonomisinden kaç kat daha büyük olduğunu herhalde tartışmak durumunda değiliz. Buna rağmen Almanya'daki asgari ücretin yarısı kadar sadece emekli maaşı alan beş milyon yaşlı var. Şimdi diyeceksiniz ki çıkıp gelsinler Türkiye'ye, biz bakarız onlara. Zaten öyle yapıyorlar. Kendi vatanlarında karınlarını doyuramadıkları için, kiralarını ödeyemedikleri için kırk yıl, kırk beş yıl çalıştıktan sonra kaliteli bir hayat yaşayamadıkları için size geliyorlar.
Evet, şimdi burada arkadaş ne diyor? Diyor ki beş milyon diyor insan diyor, beş milyon emekli diyor asgari ücretin yarısını alıyor diyor. Tamamıyla bir zırvalamış. Şimdi bunu arkadaşa söylüyorum. Bunu hangi e, resmi kaynaklardan aldın sen? Bu resmi kaynaklardan aldığını bana bir ispat edersen tasımı tarağımı toplayıp ertesi gün Almanya'yı terk ediyorum. Burada seyircilerin karşısına bunu söz veriyorum. Eğer sen bunu ispat edemezsen de tasını tarağını topla, Almanya'dan git yani. Şimdi niçin? Bu beş milyon olayı bir defa muhalefet çıkarttı. Almanya'nın muhalefeti çıkarttı. beş milyon değil dört nokta dokuz milyon emekli bin euronun altında maaş alıyor. Yani dokuz yüz seksen euro alan da var. dokuz yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz sent alan insanlar da var. Emekliler de var. Yani dört nokta dokuz milyonu e, bin euronun altında maaş alıyor. Bir defa bu bu. Yani asgari ücretin yarısı değil. Yani o zamanlar asgari ücret bin yüz euro, bin yüz euro filandı. bin iki yüz euro diyelim. bin iki yüz euroydu. Yani altı yüz euro beş milyon e, emekli alıyor. Saçmalık. Şimdi geçelim.
Bu asgari ücreti kim alıyor? Yani bu emekliliği bin eurodan aşağıya emekliliği kim alıyor onu anlatayım size. Arkadaşlar bir defa üç milyona yakın asgari ücretle geçinen insanlar var. Ve bunun yanında yardım alan, sosyal yardım alan insanlar var. Şimdi bu insanlar emekli olduğu zaman kaç lira maaş alsın sizce? on bin euro mu alsın? Ya da iki bin euro mu alsın? Hadi fazla yükselim. iki bin euro mu maaş alsınlar? E tabii ki dokuz yüz euro alacaklar. Tabii ki beş yüz euro alacaklar. Hayatında hiç çalışmamış, ben burada insan biliyorum, Türk biliyorum. Hayatında hiç çalışmamış emekli maaşı alıyor. Yani yaşlılık emeklisi deniyor aslında ona. Yaşlılık emeklisi alıyor bu insan. Veya az çalışmış insan var. Veya asgari ücretten çalışmış insan var. Ya tamamıyla asgari, yıllarca asgari ücrete çalışmış. Bayanlarda bu çok oluyor. Yıllardır asgari ücrete çalışmış. E tabii ki sonradan bin euro, bin yüz euro, dokuz yüz euro emekli maaşları alıyorlar bu insanlar. Benim etrafımda amcalarım, abilerim, emekli olanlar var bunların içerisinden. Ben bin euro emekli maaşı alan hiç görmedim. Sadece yengem emekli maaşı bin euro alıyordu ki şimdi bin eurodan fazladır o da. O da malulen emekli oldu. Yani hastanede çalışıyordu. Malulen emekli oldu. bin euro maaş alıyordu. Yani bu bir defa beş milyon emekli e, asgari ücretin yarısını kadar e, emekli maaşı alıyor. Bu bir zırvalık yani. Diğeri de, diğer zırvalığı da ne biliyor musunuz? kırk yıl çalışıp asgari kırk yıl çalışıp da diyor asgari ücretin yarısı kadar emekli maaş alın. Böyle bir şey yok. kırk yıl çalışan bir insan asla ve kat'a bin euronun altında maaş almaz Almanya'da. Yani istersen asgari ücretten çalış ki zaten şu anda bunu kaldırdılar yani bundan sonra as, bin eurodan aşağıya kimse emekli maaşı almayacak. Yani Sozialamt'tan geçin, hiç çalışma, asgari ücretten çalışırsan e, tabii ki bu statünün içerisine giriyorsun o zaman. Arkadaş bunlardan hiç bahsetmiyor. Direktmen Almanya'da beş milyon asgari ücretin altında emekli maaşı alan insanlar var. Bildiğiniz işte A Haber'in ya da Türkiye'deki yandaş habercilerin yaptığı taktiği yapıyor burada. Ve bir olay daha var. Onu arkadaş hiç bahsetmiyor. Yani o sallıyor ediyor asgari ücretin yarısı. Şu anda asgari ücret bin beş yüz euro oldu. O statik eskiydi ama ben şu andakinden bahsediyorum. Şu anda bin beş yüz euro oldu. Yarısı yedi yüz elli euro oluyor. Şu anda bir tane emekli yedi yüz elli euro maaş alsın. Tamam mı? Karısı da alıyor, emekli maaş alıyor ki Almanya'da herkes emekli oluyor. Çalışan da çalışmayan da emekli maaş alıyor. Yaşlılık emeklisi var. Şimdi şunu demek istiyorum ben. Şimdi karı koca bir defa çalışıyor diyelim, evine de bin euro para giriyor. Elektriği var, gazı var değil mi? Bunları ödeyemiyor. Ne oluyor? Wohnungsgeld yok mu?
Yani devlet zaten yardım ediyor. Şimdi bazı emekliler var. İstedikleri o hayat statüsündeki hayat tarzını yaşayamadıkları için evet İspanya'ya gidiyorlar, evet Türkiye'ye gidiyorlar. Çünkü oralarda hayat daha ucuz. Ondan sonra gidip orada yaşıyorlar. O insanlara kimse bakmıyor yani. Türkiye'de bakmıyor ona. Öyle bir anlatıyor ki Türkiye'ye gidip bakıyor. Allah'ım yarabbim. Anlamıyorum yani. Gerçekten anlamıyorum yani. Yani buna fazla bu bu saçmalığa fazla girmeyeceğim. Diğer saçmalığına girelim. Diğer videosuna bakalım şimdi.
Size selam. Şu an sabah saat dokuz ve eksi dört derece. Gece altı eksi dereceye kadar düştü ve arkamdaki adam sokakta yerde yatıyor, betonun üzerinde. Türkiye'de bu durum için bazı insanlar bu bir hayat tarzı, fakirlikten sokakta yatmıyor diyorlar. Böyle bir hayat tarzı sizce olabilir mi? Eksi dört derecede betonun üzerinde can vermek bir hayat tarzı olabilir mi sizce?
Bir defa Almanya sosyal bir ülke. Almanya'da ev kiran bir şekilde çalış, hiç çalışmıyorsan ev kiran da ödeniyor, bir yardım da alıyorsun. Bu insanlar derviş insanlar, bunlar deli insanlar. Yani bunların psikolojisi bozuk. Bunlar toplanılan yemek verilen yerler var. Orada bile durmuyorlar. Bir defa Almanya bürokrasi devleti. Yani evrak hazırlaman lazım, başvurman lazım, yapman lazım. Bunlar akli dengesi yerinde olmayan insanlar çoğu arkadaşlar. Yoksa böyle sokaklarda yatmazlar. Böyle büyük şehirlerde oluyor bazen. Ondan sonra bunları bir şekilde belediye topluyor, tekrar götürüyor. Bunu ben biliyorum yani, araştırdım ben bunu. Tekrar götürüyor. Bunların işte toplu yaşadığı kamplar var, yerler var arkadaşlar. Orada da kavga ediyorlar, geçinemiyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Tekrar kaçıyorlar oradan. Yani bunlar açlıktan dolayı orada gidip yatmıyorlar. Bunlar divane insanlar. Çoğu gerçekten aklı dengesi yerinde değil. Zararsız insanlar. Gidiyorlar orada yatıyorlar yani. Yoksa Almanya sosyal bir ülke. Almanya'da bırakın evsiz kalmayı, gidip başvurduğunuz zaman ailenizle kalacak yeriniz yoksa devlet size otel parası veriyor, pansiyon parası diyeyim aslında otel değil, pansiyon parası veriyor. Gidiyorsunuz, gidiyor o aile pansiyonda kalıyor geç, geçici olarak ev tutasıya kadar. Yani böyle saçma videoları, saçma şeyleri paylaşmak bunların nasıl hoşuna gidiyor? Yani bunu arkadaş paylaşıyor da ya ya sen Almanya'yı tanımıyorsun. Şunu şu da olabilir. Hep çalışmışsın. Çoğu Türklerden çoğu da böyle bunu sosyal yardımları bilmiyorlar. Almanya'nın yardımları bilmiyorlar. Bundan bir haberler. Kardeşim bilmiyorsan araştır, öğren. Almanya'da yaşıyorsun. Yaşadığın ülkeyi tanı. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.